Abi merhaba abi. Abi bugün bir şov yapacakmışsın herhalde tekrar. Ee, bu parmak olayından sonra bu senin ikinci videon.
Şov, şov. Şov değil arkadaşım.
Şimdi bu kuzu kolu kaç saniyede mi yapacaksın abi?
Sadece yani bir deneme yapacağız işte, bilmiyorum.
Tamam abi, bakalım. <coughs> Hemen bakıyoruz. Şimdi kaçıncı saniyede başlayıp kaçıncı saniyede bitirdiğini bir bakacağız abi.
Aynen, tamam. Orada çekmiyor mu şey zaten?
Çekiyor şu anda. Hadi.
Kayıt, kayıt yapmıyor mu? Saniye göstermiyor mu?
Hazırım desen. Hepsini gösteriyor, sen merak etme. Kafanı yorma bunlara bir de. Hadi. Hazır mısın?
Hazırım abi.
Başla abi. Abi mundar olmasın da. Tamam mı abi? Abi <clears throat> otuz beş saniyede başladı. Şu an bir dakika yirmi saniye abi.
Abi çok.